Benim kız şimdi burada olsa şöyle bir bakıp "Baba, bu büyük ayı bizi yemez değil mi?" derdi.
Özlüyor musun?
Özlemez mi insan hiç? Kızın yeri bir başka. Başka türlü sevda bizimkisi. Vallahi burnumda tutuyor. Hem bir laf vardır. Kız çocuklarının ilk aşkı babaları olurmuş. Bir arayayım onları.
Aa, babam geldi.
Yeni geldim. Gel. Gel bakalım. Hadi. Tavşanlar kaçmadan seni yatıralım, tamam mı?
Babam kocaman kötü adamları tutukluyor, hapse götürüyor.
<clears throat> Peki sen? Sen ne olacaksın büyüyünce?
Bilmem, daha büyümedim ki.
<laughs> Peki. Biz değiştik. Ama kalan sanki hala aynı. Öyle değil mi birader?
Hoş geldiniz. Buyurun, dinliyorum.
Sıkça merak edilen bir soruyla başlayalım. Bu kadar genç yaşta böyle büyük, bu kadar büyük bir holding. Yorulmuyor musunuz?
Yani yorulmamak için tek bir duygu gerekiyor aslında insana. O da vefa. Ama birçok insanda bu duygu yok maalesef. Kaçıp gidip sahil kasabalarına yerleşiyorlar. Ben de kaçıp giderim. Kaçmak kolay ama birilerinin kalıp çalışması lazım.
Peki iş dünyasında aldığınız en güzel öğüt ya da ders nedir?
Aldığım en iyi ders hiç kimseye güvenmemek. İşte aldığım en iyi ders bu. Hiç kimseye güvenecek kadar aptal olmamak.
Kim bıraktı bunu buraya? Geri getirin bebeği! Kim aldı bebeği? Kim aldı kim?
Sana iş mi lazım? Hı?
Sana 24 saat süre. Bu süre içerisinde işleri bana devredip İstanbul'u terk edeceksin. Bak sen beni tanımıyorsun. Sen beni bilmiyorsun.
Nereden geldiysen oraya geri dön. Bir daha da benim karşıma çıkma.
24 saat.
Her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde.
Ozan? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne zaman kendin gibi davranmaya başlayacaksın acaba?
Seninle oyun oynamayacağım.
Ha öyle mi? Yani kendini kırıp dökmekten daha iyi değil mi sence?
Benimle kaçak dövüşme.
Sen daha iyi bilirsin o işleri. Çok canın yanıyormuş da onu göstermemeye çalışıyormuşsun gibi. Bak, önce biraz öfkelenmen lazım böyle. Canavar çıkması lazım içinden. Bak tam bağırılıp çağrılacak bir yerdeyiz zaten şu anda. Al dene.
Yanılmışım. Sen benim güvendiğim o çocuk değilsin. Tamam.
Gel buraya. Aşağı inebilir misin? Bak başın falan dönecek şimdi.
Beni sana inandır. Lütfen.
Evet, hepimiz masallara inanmayı isteriz.
Gel. İyi ki doğdun.
Ben bu bebeği aldıramam. Yapamam ben bunu, üzgünüm.
Kazadır olmuş. Bu kadar duygusal bakma.
Bak bu ikimizin bebeği. Senin bir parçan. Ben taşıyorum bu parçayı. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için. Ne olur bize bir şans ver aile kurabilmemiz için.
Ben babalık yapamam, tamam mı? Ben daha kardeşime abilik yapmam lazım.
Tamam biliyorum. Ama bu kendi bebeğinin elinden tutmana engel değil ki.
İstemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum, net.
Ne olur bak böyle fevri karar verme, tamam mı? Biliyorum korkuyorsun. Ama bak bebeğimiz bir doğsun. Sen onu bir kucağına al.
Bu çocuk doğmayacak. Anladın mı? Doğmayacak. Bu kadar.
Ne diyorsun sen?
İstemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum.
Bak ben ona yumuşak davranırsam o zaman o gene hayallere kapılacak.
Sen benim işlerime karışma, anladın mı?
Sen kimsin? Ben artık tanıyamıyorum seni Kerem.
Ben babamızı öldürdüm. Oldu mu? Tamam mı? Bu ellerle öldürdüm.
Neredeyse beni öldüreceklerdi. Sen bizi kurtardın. Bunun için ceza mı yiyeceksin?
Babamı öldürdüm. Ne için oldu, ne oldu, ne fark eder?
Bak, sen beni korumak için onu öldürdün. Bunun için de ben senin hapise girmene izin veremem. Tamam mı?
Kendimi affedemiyorum.
Babam senin yüzünden öldü. Babamın bu ana şahit olmak zorunda olmadığı için aslında ne kadar şanslı oldum. Aldın onu benim elimden.
Ben yaptım, tamam. Benim sıktığım kurşunla dağ gibi adam devrildi. Ben yaptım.
Nefret bile etmiyorum senden. Bence siz ikiniz de gidin buradan.
Gitme. Bırakma.
Senin babamızı öldürmen benim yüzümden oldu. O yüzden eğer biri hapse girecekse o da benim. Anladın mı?
İyi misin?
Zamana mı ihtiyacın var?
Kumru mu söyledin? Öyle.
Yalan söylüyorsun. Hiç mi bir şey hissetmedin beni öperken? Hissettin mi hissetmedin mi? Bir şey söyle.
Hiç iz kalmaz sanıyorsun değil mi? Her şey böyle uçup gider sanıyorsun. Ama ne olacak canım? Hepsi uçar gider sonuçta değil mi? Bana bir tane geçerli sebep söyle benden kaçman için.
Yok. Keşke. Keşke bizi iyileştirebilecek bir kelime olsaydı.
Bir daha benden kaçmaya çalışırsan bir daha asla bu geceki adam olmayacağım.
Bir günde bütün hayatım değişti. Bir günde. Silahlı adamlar evimi bastı. Beni vurdular. Çocuğuma zarar verdi. Bebeğimi öldürdüler. Doğmamış bebeğimi benden aldılar. Bebeğim iyi mi? Bebeğim iyi mi?
Maalesef.
Herhalde daha kötüsü olamaz derken ne oldu biliyor musun?
Benim çocuğumu öldürdün sen! Değdi mi? Değdi mi? Babanın intikamını attı değdi mi? Babanı benim çocuğumu öldürdüler. Öldürdüler benim çocuğumu.
Hiçbirini unutmayacağım ama en çok da şunu unutmayacağım. Beni öldürmediği için onu pişman edeceğim. Onunla bir gün mutlaka hesaplaşacağım.
Sizin çocuğunuz var mı?
Yok.
Eşiniz?
Yok.
Karaciğerdeki hasarın primer onarımını yaptık. İlk 24 saat riskli geçecek. Tekrar kanama olabilir.
Bebek.
Takip edeceğiz.
Çok özür dilerim. Lütfen, lütfen beni affet. Seni yalnız bıraktım, özür dilerim.
Ben sana tüm işlerini devredeceğim. Ve karşılığında sen bana o CD vereceksin. Ve bu mesele burada bitecek.
CD burada. Başka kopyası da yok. Ağam da şahit. Ama geç kaldım be Yiğido. Senin borcuna faiz bindi. Otur şuraya. Sana planı anlatacağım. Vay be.
Nasıl yani?
Dinle dinle. İmzasız elektronik postayla yolladım. Ondan sonra da operasyona son noktayı koydum.
Bize yalan söylüyor. Bana gösterdiği doğum belgesi sahte. Belgenin üzerinde yazan o doğum tarihinde hastane kapanmış. 20 Kasım 2014'te öyle bir hastane yok. 2 ay önce kapatmış adamlar o hastaneyi.
Kesin yalan söylüyor ya, ben biliyorum. Konuşmasından belli. Şef, bizim bu olaya el atmamız lazım. Git onu kendine sevgili yap. Aşık olsun sana.
Ay yok artık Mahir ya, yok artık ya.
Ya sen neyin peşindesin? Ya ben seni gördüm, o bakışlarını gördüm. Kim olduğunu biliyorum artık, ne yaptığını da biliyorum.
Beni zorlarken bu kadarını hesap edememiş miyim?
En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Biliyor muydun benim kim olduğumu? Hı? Biliyor muydun? Ne oldu sonra? Tüm planların alt üst oldu değil mi? Ha? Ondan sonra acı çeken kadını oynadın. Teraslara çıktın, intihar edeceğim hesabı. Hakkını yemeyeyim, az kalsın beni de kandırıyordun.
Bu sana ilk olmuşken ne acı ki son
Şu hal var ya, şu mahkum kaldığımız hal. Birbirimize ne yaptık görüyorsun değil mi?
çok mu kolaydı yoksa zor mu?
Aslında her şey çok farklı olabilirdi biliyorsun değil mi?
Sisli aşk bu tutku oldu. Hani olmazdı sondu.
Belki yine alay edersin.
Sende gitmek yoktu.
Ama seninle benim bambaşka bir şansımız olabilirdi.
Doldu süre bize bu bile çoktu.
Bak amacın ne bilmiyorum. Tamam mı? Ve sana hiç güvenmiyorum.
Bir hayaldi yok oldu.
Ailemden de uzak duracaksın.
Bak bu söylediklerini sakın unutma. Çünkü ben asla unutmayacağım.
Sus, doğru, yalan ne fark eder? Bak bir aşk başlamadan böyle biter. Kime, kime, kime kalır aşk?